Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyuna devam ediyoruz. En son Ali ile çekmiştim. Şimdi kardeşim Alpiş'le çekeceğim.
Ama dükkan dükkan.
Evet, gene dükkandayım.
Arkadaşlar bir de ıım, dükkanımızda büyük bir bilgisayar var.
Evet, isimlerimizi saktık. Ben Emir, Alperen de Alperen.
Bak.
Şampiyonluk iki kişiyiz. Hayır.
Olsun ya.
Şampiyonluk dokuz.
Abi.
Hayır olmasın.
Abi her zaman her zaman hayır yapıyorsun lan farkında mısın?
Yok, her zaman hayır yapmadım. Ben bunu seçtim, sen seç.
Ya, gidelim gittik. Dur. Ama aslında Ali de bakkasını oynadı. Değil mi?
Hı hı. Ben de... Abo dur.
He.
Tamam. E, sen seçtin mi?
Kende kende.
Seçtin mi sen? Yok. He, seçmişsin.
Geçtim.
Ben de. Ee, bak.
Bak.
Durmadan bir sorun çıkıyor ya. Dur. <clears throat> Bunu seçtim.
Oğlum abi ya. Ne be? Abi ne geçeceğini biliyorsundur. Değil mi? Kesinlikle geldik. Her zaman oynadığımızlardan.
Sen bunu seç, ben bunu seçeyim hadi.
Ta, ben bunu çektim o zaman. Dediğin gibi bu da olabilir lan. Gel bana da.
Bu olsun hadi.
Ama oyunu dondu.
Arkadaşlar yanlışlıkla oyunu donduracaktım. Videoyu dondurdum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben maviyim.
Ama ya.
Alperen de yeşil.
Video yedik bunu.
Kimi tutuyorsanız yorumlarda yazın.
O video yedik buraya koy.
Video şeyini tamam. Evet, başlayalım o zaman, başladık.
Ama
Al kaç. Ay.
Habibi.
Habibi Habibi konser Dubai.
Habibi Habibi tık Dubai.
Aa, gelme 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 üstüme.
Gelme. Ano. O benim o benim o benim. Gelme. Robot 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 bil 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 orta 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 bil.
<laughs> Yürüme.
Havlama.
Ay ben öbür dükkana bak da gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abi uf, yırttırdın abi, aferin adamı.
Oo, hayır. Aa!
<laughs> Ya korkuyor.
Kontrolü ele geçirmem lazım.
Abi ya Abi geliyor vurmaya çalışıyor. Birbirine vurmaya çalışıyor. Biz bak kazandı mı?
Ya ben seni vuramıyorum.
Ya ben de geliyorum ya. Ya. Oy girdi. Hadi ama ya. Hile arkadaşlar.
Oo!
Abim hile. Abim hile. Abim hile. Abi, abim hile abi. Abim hile yapıyor arkadaşlar.
Bağırma o kadar.
Abi arkadaşlar abim hile yapıyor. Ana!
Seni bir sıfır yapayım görürsün. Geç.
Döverim abi seni ağzını burnunu.
Seni bir sıfır yapayım da gör.
İki aldı aldı.
Ya.
Abi o kadar taramam var. Ne yapıyorsun sen? Eline bir tane bile.
Gel buraya, sıçtın şimdi.
Apa, apa, apa.
Buna biz kendimiz yediğimizde bir şey olmuyor.
Olmaz tabii ana. Anam anam. Bak ben de dedim ki. Ana! Ana! Ana!
Ya Alperen, silin mi videoyu?
Ne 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 ne.
Otistik. Seni böyle özürlü zannediyorlar ha.
Arkadaş. Hı.
Al şunu.
Abi döverim seni. Abi. Abi seni döverim. Abi döverim abi. Allah'ıma döverim seni. Abi. Abi. Osman çıkıyor. Kuvvetler Birliği. Am am. Nagan manyak.
Salak ya.
Gel ya. Anam. Ana. Vuruldum.
Salak ya.
Kalak ya. Ha.
Salak ya.
Kalak ya.
Salak ya.
Kalak ya. O benim, o benim, o benim.
O benim, o benim.
O benim, o benim.
O benim, o benim.
Abi bak. O benim, o benim, o benim.
O benim, o benim, o benim, o benim. O benim, o benim, o benim. Oley!
Kamera onlar da öldürmeye çalışıyor. O benim, o benim, o benim.
Göm.
Anam, anam, o benim, o benim, anam, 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 anam. Anam o benim. Gel, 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 bil, bil, gel, gel.
Göm.
Umut, Umut Eren.
Umut Eren güçlü geldi.
Umut Eren güçlü gelmiş.
Evet. Maçı ben alacağım.
Arkadaş. Bak ağzını abi, abi, kalene, kalene, ay Allah, ne kimi kalene aptal.
Oo, gel. Kalecinle doğru konuş.
Abi,
Kalecin toptan uzaklaşıyor. <laughs>
Kendi kalene at topu abi kaleye atmak. Abi atmak.
Hey, üç sıfır.
Mal kaleci ya. Böyle bir kaleci olmaz olsun. Abi git bak buna kafanı ya. <laughs> Lan abi ya git ya. Ya abi hile abi.
<laughs>
Abi, abi, abi.
Tamam.
Burada bağıracağınıza, on oynayacağınıza dışarılara bakın.
<laughs>
Abi tane
Evet.
Arkadaşlar bu artık abim dövdü. Abim dövdü.
Evet, çok kötü bağırdığımız için birileri geldi.
Abimi dövdüler.
Yeah.
Yo.
Yalancı.
Yalan.
Lan.
Abim, abimi dövdüler. Resmen ağladı abim.
Ha, kesin kesin.
No.
Ben kazandım. Nanik.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Evet, videonun sonuna gelelim. Sizlerle beraber sizlerle beraber dört kişilik oynadık Alperen ve ben.
A abi daha korkamam vallahi bak.
Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür.
Abi dur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür.
Ederim. Dur lan video dur.
Daha fazlası için
Abone like atmayı unutmayın. Dur abi.
hoşça kalın.
Bay bay. Abi dur ya. Belki video daha kısadır. Bir bak kaç dakika olmuş.
yedi dakika olmuş, bir şey olmaz. Sonra geri çekeriz.
Tamam.
Hadi hoşça kalın, bay bay.
Bay bay Umut.
Umut bay bay de. Bay bay demiyor. Dur, video sekiz tam sekiz sıfır sıfır dakika oldu. elli altı, elli yedi, elli sekiz, bay bay.
Bay bay.